Efendim? Ne? Ben hemen hemen geliyorum. Hemen. Geldim.
Heh.
Ha, Onur çok sağ ol geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek ya? Hadi bin de bir an önce gidelim.
Yakup'a bir şey çaktırmadın değil mi?
Yok yok, az işim var dedim. Çakmadılar, merak etme hadi.
Hadi.
Beni hatırladın mı?
Leyla Hanım sakin olun.
Ha? Bir, bir saniye, ben Leyla.
Tamam çıkın dışarı çıkın ama şimdilik.
Leyla bir saniye izin ver bana. Ben Leyla. Hani biz seninle konuşacaktık.
Leyla Hanım dışarıda bilgi vereceğiz.
Bizim karşılaşacağımız gün sen kaza geçirdin, ailemin yerini bildiğini söyledin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Niye konuşmuyor?
Dışarıda bilgi vereceğim size. Buyurun. Anlatacağım ben size.
Ha?
Gelin. Evet. Sakin olun.
Evet. Ne oldu?
Salih Bey uyandı ama konuşamıyor. Ha, bu biraz zaman alabilir.
Ne zaman konuşacak?
Ya şimdilik bir şey söyleyemeyiz. Beklemekten başka yapacak bir şey yok. Ailesine de haber verdik. Onlar da yarın dönmüş olacaklar şehir dışından. Doktorlar da ilgileniyor, merak etmeyin.
Tamam. Onur.
Konuştu mu?
Yok. Yok, konuşmadı. Ama uyandı. Gözlerini de açtı.
Ha?
Ama Onur dua et, tamam mı? Konuşsun.
Konuşacak.
Çabuk konuşsun.
Merak etme.
İsterseniz siz burada beklemeyin. Bir gelişme olduğunda biz size haber verelim.
Yok yok, ben burada bekleyeceğim. Ben sabaha kadar buradayım. Gitmeyeceğiz bir yere.
Tamam yok biz buradayız. Size iyi nöbetler sağ olun. Çok sağ olun bu arada.
Teşekkürler, peki.
Teşekkür ederim.
Haber verin olur mu?
Rica ederiz. Tabii merak etmeyin.
İyi misin?
Başım döndü.
Çok şükür.
Şükür.
Gel hadi otur şöyle.
Bir atlatmam lazım.
Tamam geç otur şöyle.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Leyla. Biraz şöyle gel.
Sağ ol. Sağ ol.